Merhaba sevgili gençler, fonksiyon uygulamalarında grafik okuma eğitimi yapacağız bu videoda. Yaklaşık 9-10 soruda grafikleri okumayı öğreneceğiz sevgili gençler. İster bileşke fonksiyon olsun, ister ters fonksiyon olsun. Her türlü fonksiyonun grafiği hakkında bilgi sahibi olacağız. Yani grafiğini okuma hakkında. Şimdi öncelikle tabii ki doğrusal fonksiyondan başlıyoruz. Doğrusal fonksiyon videosunda aslında size bahsetmiştim ama yine de şöyle bir hatırlatayım burada. Şimdi herhangi bir doğrusal fonksiyonun diyelim ki x'i kestiği noktanın apsisi m, y'yi kestiği noktanın ordinatı n olsun. Bu durumda x bölü m artı y bölü n, yani x bölü x'i kestiği noktanın apsisi, y bölü y'yi kestiği noktanın ordinatı topladığınızda 1'e eşit olmalı arkadaşlar. Ve buradan biz grafiği verilen bir fonksiyonun, doğrusal fonksiyonun denklemini bulabiliyorduk. Eğer denklemi verilmişse diyelim ki y eşittir mx artı n tipinde bir denklem verildi. Bu sefer arkadaşlar grafiğin eksenleri kestiği noktalarını belirliyorduk. Yani x'e 0 verirseniz x eşittir 0 için y'yi kestiği noktayı bulursunuz. Yani siz buraya 0 verdiğinizde y eşittir n çıkar. Eğer y'ye 0 verirseniz bu durumda da x'i kestiği noktanın apsisini bulursunuz. Y'ye 0 verdiğinizde ise arkadaşlar mx artı n eşittir 0 gelir. Ve n'yi karşıya atarsanız eksi n bölü m eşittir x gelir. Yani bu da x eşittir eksi n bölü m. Şimdi bu durumda diyelim ki eksi n bölü m, hani bunun n'yi ve m'yi vermediğim için hangisinin pozitif hangisinin negatif olduğunu bilmiyorsunuz ama diyelim ki eksi n bölü m burası olsun ve n de burası olsun. Şimdi o halde bu iki noktayı bulduktan sonra işaretliyoruz eksenlerde ve bu eksenleri birleştiren doğruyu çiziyoruz ve böylece doğrusal fonksiyonun grafiğini bulmuş oluyoruz. Şimdi burada da tam olarak o soru var. Onun için bilgiyi tazeledim bilerek. Diyor ki arkadaşlar fx fonksiyonunun size denklemini verdim. Bak orada grafiğini de veriyorum. Buna göre bu arkadaşlar AB olmak üzere A artı B'yi bul. Ben de diyorum ki bu iş kolay. Niye? X yerine 0 verdiğinde zaten y eksenini kestiği noktanın apsisini, ordinatını buluyorsun. X yerine 0 verirsen y'si ne çıkıyor arkadaşlar? Eksi 2 çarpı 0 artı 6'dan 6 geliyor. Yani demek ki şurası 6'ymış. Diğer taraftan eğer x'e 0 verirse y'ye 0 verirsen bu sefer de arkadaşlar 0 eşittir eksi 2x artı 6 olur ve ben böylece x eksenini kestiği noktanın apsisini bulurum. 2x eşittir 6, x eşittir ne gelir efendim? 3. Demek ki burası da 3'müş. O halde 6 ile 3'ün toplamından ne bulacağız sevgili gençler? 9. Hemen geçelim ve grafik okumayla alakalı bir sorumuzu çözelim. Şimdi niye böyle karışık bir soru aldım arkadaşlar? Zaten grafiği basit olarak okumayı az buçuk biliyoruz ama gene de şöyle tekrar edeyim. Ondan sonra da grafiği çözeyim. Şimdi mesela bize bir fx fonksiyonu verildiği zaman sevgili gençler en büyük ayrım burada. Mesela diyelim ki x yerine 2 verdim ve sonuç 3'e götürdü beni. Bu şu demek. X ekseni size sadece şunu söyler. Der ki x yerine 2 yazdığında sonuç 3 oluyor. Bak cümle çok açık. X yerine 2 yazdığında Sonuç yani görüntü 3 oluyormuş. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bak x yerine eğer fx fonksiyonunda 2 yazarsan anlarsın ki f2 3'e eşit. Yok hocam bana fx değil de bak burada f2x artı 3'ün fonksiyonu verilmiş olsaydı bu durumda yine sana aynı cümleyi kuruyor. Diyor ki x ekseni kardeş 2 yazarsan sonuç 3 çıkar. Bu sefer burayı 2 yapmaya çalışmıyorsun bak. 2 yazınca 3 çıkıyormuş diyor. O halde x yerine 2 yazarsak aslında buradan da f7 eşittir 3'ü yakalarız. Bakın burada verilen kurala göre demek ki fonksiyonun grafiği okuma kısmı değişiyormuş. Onun için biz tek bir anahtar kelimeyle yola çıkıyoruz. X ekseni sana diyor ki x yerine 2 yazdığında şunu bulursun. X yerine A yazarsan şunu bulursun. B yazarsan şunu bulursun. Yani sana parantez içerisine x yerine parantez içerisine yani şurada kural vermiş. Diyelim ki f3x artı 1 kuralını vermiş. Adam sana şunu söylemiyor x ekseni. Burayı 2 yap demiyor. X yerine 2 yazarsan böyle olur diyor. Anlaştık mı sevgili gençler? Sana x ekseni parantez içerisini benim istediğim değer yap demiyor. Parantez içerisinde x gördüğün yere benim değerimi yazarsan sonuç şu olur diyor. Burası çok çok önemli. Hemen burayı siliyorum. Kirli görüntü olmasın diye arkadaşlar. Şimdi sorumuza geçelim çünkü orada bir çözüm yapacağım. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra hemen grafiğimize bakalım. Grafikte bir ne vermiş bize? F artı G. Yani mavi olan F artı G'ymiş. Kırmızı olan da G'ymiş. Şimdi buna göre sayılarından hangilerinin sonucu kesinlikle negatif reel sayıdır. Bak güzel bir soru bu arada. Şimdi dikkat edersen mavi de 1'deki görüntüler bize verilmiş. Mavi neydi? F artı G. Yani F1 artı G1 mi? Sevgili genç. F1 artı G1 neye eşit? 0'a değil mi? Eşittir 0. Peki kırmızıdaki G1'e bakar mısın? Kırmızıdaki G1. G1 neye eşit? X yerine 1 yazdık. Kırmızıya gittik. Y ekseninde nereye gösteriyor? 3'ü gösteriyor. O zaman 3. He hocam G1 3 ise yani şurası 3 ise haliyle bu arkadaş eksi 3 olacak. Yani F1 kesinlikle negatif. Bak burada sıkıntı yok. F3 diyor sevgili genç. F3. F3 nerede bir yerde? Hocam 3'ü vermemiş. Tamam güzel, sıkıntımız yok. 3 burada bir yerde değil mi? O halde şöyle yazabilir miyiz? Bak kırmızıdaki gördüğüm G3 daha üstte olduğu için mavide gördüğüm 3'teki görüntüden daha büyük değil mi? Yani G3 büyük. Mavi neydi? F3 artı G3 değil mi sevgili genç? G3'ler gider, 0 büyüktür F3 kalır. 0 F3'ten büyükse F3 de 0'dan küçüktür. Bak bu da kesinlikle bizim için negatif çıktı sevgili genç. Başka ne var hocam? F5. 5'e bakalım. 5 nerede? Burada. Şimdi bak dikkat. 5'teki görüntü her ikisi de eşit. Yani F5 artı G5 mavideki görüntü ve G5 de kırmızıdaki görüntü. G5 birbirlerini götürür. F5 ne olur arkadaşlar? 0. Demek ki buradaki yanıtımız 1, 2 olan D seçeneğiymiş sevgili arkadaşlar. O halde hemen bir sonraki soruya geçelim.
Burada yine bize bir gx fonksiyonu vermiş ama f'e bağlı. G eksi 2'yi soruyor. Şimdi siz g eksi 2'yi bulmak için hiç bak grafiğe bakmıyorum. Ne yapmanız lazım? X yerine eksi 2 yazmanız lazım. X yerine eksi 2 yazdığınızda aslında g eksi 2 dediğimiz değer bizim için 3 eksi f eksi 4'müş. Şimdi grafiğe bakıyorum, f eksi 4. X yerine eksi 4 yazdığımda bulduğum görüntü. Acaba bu doğru mu? Ne zaman bu doğru olur? Yani f eksi 4 0 yazmam lazım değil mi? Ne zaman doğru olur? Bu fonksiyon fx fonksiyonuysa. Bakıyorum bu fonksiyon fx fonksiyonu mu? Evet. Yani x yerine eksi 4 yazdığında görüntü 0 oluyormuş. Fx fonksiyonu olduğu için de x yerine eksi 4 yazdığında bana f eksi 4'ü veriyor. F eksi 4 0 ise sevgili gençler. Bak buraya 0 yazdım. 3 eksi 0'dan g eksi 2 ne çıktı? 3. Hemen kopma G5'i benden istemiş. X yerine 5 yazalım o zaman G5'i bulmak için. X yerine 5 yazdığımda G5 dediğim arkadaşımız 3 eksi F3 oldu. 5 eksi 2'den. O zaman bana F3 lazım hocam. F3 zaten x yerine 3 yazdığımdaki görüntü. Bu da 3'e eşit olduğu için burası 3'müş. 3 eksi 3'ten burası ne geldi sevgili gençler? 0. Demek ki G5'te 0'mış. Bak şu 3 çıktı, şu 0 çıktı. Toplamları 3 olduğundan yanıtımız C seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Geçiyorum, devam et, benden ayrılma. Dikkat bak az önce üstünü vurguladığım kısım. F14 demek x yerine 14 yaz demek değil. Çünkü bize verilen fonksiyon 3x artı 5. Yani buranın 14 olmasını istiyorum. Bunun için x yerine ne yazmalıyım arkadaşlar? 3 yazmalıyım değil mi? Çünkü x yerine 3 yazarsam 3 kere 3 9, 9 artı 5 14. Hocam x yerine 3 yazdığımdaki görüntüyü soruyor işte bu adam bana. X yerine 3 yazdığımda kaça gidiyormuş? 4. Ha, o zaman f14 4'e eşit sevgili gençler. Aynı mantıkla f8'i soruyor hocam. Bu sefer ben buranın 8 olmasını istiyorum. Hatta şurayı şöyle silelim. Burası 14 iken x yerine 3 yazmıştık. Ve x yerine 3 yazdığımızda ne bulmuştuk arkadaşlar görüntüyü? 4. Ve dedik ki f14 bölü f8'de x yerine 3 yazdık ve buradaki görüntüyü 4 bulduk. Bölü f8'de ise buranın 8 olmasını istiyorum. Bu sefer bu x yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? 1. X yerine 1 yazarak hocam görüntü nereye götürüyor x yerine 1 yazınca? 2'ye götürüyor. O halde cevabımız 4 bölü 2'den 2 olacak diyoruz. Tekrar ediyorum. Sana burada F14'ü soruyor diye x yerine 14 yaz demek değil. Grafik okurken şuna bakacaksınız. X yerine kaç yazarsam 14 olur? 3. Peki x yerine 3 yazdığımda grafik beni nereye götürüyor? 4'e. Çünkü grafiğin sana ana mesajı bu. X ekseni sana diyor ki kardeş x yerine 3 yaz, işte görüntü bu olacak. Ama ben gerisine karışmam. Yani sen x yerine 3 yazdığında f3'ü mü bulursun, f14'ü mü bulursun? O fonksiyonun kuralına bağlı. Geçiyorum sevgili arkadaşlar. İşaretledik mi? 2, 2 D seçeneği. Geçelim. Şimdi bu soruyu özellikle aldım çünkü mutlak fx'in mutlak değerinin grafiğini çizmeyi pek bilmiyorsunuz. Şimdi öncelikle bunu normal yolla çözeceğim. Normal yolumuz şu. Eğer mutlak fx eşittir 2 ise Mutlak fx eşittir 2 ise bu durumda mutlak değerin tanımı gereği fx eşittir 2 ya da fx eşittir eksi 2 yapan x değerleri bizim çözümümüzdür. Şimdi fx eşittir 2 yapan, 2 burada bir yerde ya arkadaşlar. Aslında y eşittir 2 ile fx'in kesişimidir değil mi? Yani şurası için söylüyorum. Fx'i 2 yapan değerler, görüntüyü 2 yapan değer bir burada bir tane, bir tane de burada varmış x2. Bir de fx'e eksi 2 yapan değer, eksi 2 yapan değer bak tam şu tepe noktası. Hatta orayı maviyle çizeyim, çok belli olmuyor. Tam şurası, yani bir tane değer var. O da x eşittir 0. Şimdi o halde ne var? X eşittir x1, yani x1 var, x2 var, bir de 0 var. Toplam 3 tane elemanımız var. Şimdi bu birinci çözüm kümesi sevgili gençler. Birinci çözüm yani. İkinci çözüm nedir? Grafik yöntemiyle çözme. Grafik yöntemiyle çözerken sizin y eşittir fx belliyken y eşittir fx'in mutlak değerini çizmeyi biliyor olmanız lazım. Çok basit. Sadece x ekseninin altında kalan kısmı üste taşıyoruz. X ekseninin altında kalan kısmı üste taşı. Kısmı üste taşı derken aslında x eksenine göre simetrisini alıyoruz. Kısmın diyelim x eksenine göre simetrisini al. Neden böyle biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu şu demek, siz tutup da fx'e mutlak değer giydirirseniz dersiniz ki artık fx'in negatif olduğu bir aralık yok. Yani sen diyelim ki şurada bir fonksiyonun var senin. Şöyle bir fonksiyonun var. Buradakine benzer olsun. Sen diyorsun ki eskiden x yerine eksi 1 yazınca ne buluyordun kardeş? İşte eksi 1 buluyordun değil mi? Artık öyle bir şey yok. Çünkü x yerine eksi 1 yazdığında artık ben senin mutlak değerini alıyorum diyor. Ve ben sonucu 1'e götürüyorum. Eksi 1'e değil. Yani sonucun mutlak değerini aldığı için asla negatif çıkamaz. Bundan dolayı negatif olanlar tam pozitifine dönüyor. Bu da arkadaşlar şu demek, aslında x eksenine göre, yani grafiğin altında kalan bu kısım x eksenine göre simetrik olarak katlanıyor demektir. Mesela x yerine önceden işte 3 yazıyordum, bir şey çıkıyordu negatif. Şimdi 3 yazdığımda onun aynısının pozitifi çıkacak. Onun için arkadaşlar x eksenine göre yansımasını alıyoruz. Geriye kalan kısımlarını dokunmuyoruz. Neden? Çünkü zaten onlar pozitif değerliydi. X yerine eksi 3 yazdığında önceden pozitif buluyordun. Şimdi gene eksi 3 yazdığında pozitif değeri bulacaksın. Yani mutlak değerini de aldığında aynı şeyi buluyorsun. Şu durumda herhangi bir fx fonksiyonu belliyken y eşittir fx'in mutlak değerinin grafiğini bulmak için sadece grafiğin x ekseninin altında kalanını üste çekiyormuşuz. Şimdi ben burada da arkadaşlar tam olarak bunu yapacağım. Diyorum ki ben şurada altta kalan kısmı şöyle siyah kalemle üste çekiyorum. Üste çektiğimde tam 2'den geçecek değil mi? Şu an Siyah kalemle çizdiğim, biraz da çirkin olan bu arkadaş, biraz daha düzgün çizmeye çalışalım. Siyah kalemle çizdiğim bu grafik bizim için artık f mutlak x'in grafiği. Tekrar edelim. F x'in, f mutlak x demişim. Fx'in mutlak değerinin grafiği. Peki ne diyor bana? Fx'in 2 oluşu. O halde fx'in 2 oluşunu istiyorsa ben şuradan x eşittir, y eşittir 2 doğrusunu çekerim. Ve acaba grafiğim kaç noktada kesişiyor? Bak 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta. İşte bu şekilde çözerseniz de yine cevabı D olarak bulursunuz sevgili gençler. Şurada grafiği anlamayanlar için bak şuraya tekrar çizeyim de aramızda sorun olmasın sevgili gençler. Bak şimdi şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Grafiği çizdim. Bir de şöyle yaptım. Şurası 2 idi. Ben tuttum. Y eşittir 2 doğrusuyla fonksiyonumu kesiştirdim. Kesiştirdiğimde 1, 2, 3 noktada kesiştiği için dedim ki fx eşittir mutlak fx eşittir 2 denklemini sağlayan 3 tane eleman var. Zaten burada ayrıntılı olarak bulduk ama ben en azından mutlak fx'i çizmeyi öğrenin diye bu ikinci yoldan çözdüm. Şimdi hemen sonraki sorumuza geçelim. Bak ÖSYM'nin sorduğu bir soru benzeri, çok da güzel bir soru tipi. Burada seçeneklerde ayrı ayrı gösterdiğimiz için yani hoşuma gitti soru, onun için aldım. Şimdi dik koordinat düzlemi 0-3 aralığında tanımlı fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. A eleman 0-1 için, yani 0 ile 1 arasında herhangi bir a değeri için demiş. Şimdi a'nın demek ki bize 0 ile 1 arasında olduğunu söylemiş bir kere. Daha sonra ne demiş? F bileşke GA. Şimdi bu B değerini bulmaya çalışıyorum. Bak buradaki espri burada. F içerisinde GA. Bak şimdi sırayla gideceğiz. Şimdi A 0 ile 1 arasında. 0 ile 1 arasında bir A'da G'ye baktığınızda, yani kırmızıya baktığınızda nerede bir değer buluyorsunuz? 2 ile 3 arasında değil mi? Yani şu görüntü 2 ile 3 arasında bir şey geliyor. Siz şimdi bu 2 ile 3 arasındaki görüntünün F altındaki 2 ile 3 arasındaki bir değerin F altındaki görüntüsünü istiyorsunuz. O halde 2 ile 3 arasına gelelim. 2 ile 3 arasında bir değer alıyorum. Ve bunun f fonksiyonunda, yani mavi fonksiyonunda karşılığına bakıyorum. Bu da 1 ile 2 arasına düşüyor. Demek ki B dediğimiz arkadaşımız 1 ile 2 arasındaymış. Bak şimdi aynı mantıkla kopma, diğerine bakalım. G bileşke FA, C değeri. G içerisinde FA. Şimdi A dediğim değer 0 ile 1 arasındaysa 0 ile 1 arasında bir değer aldım. Ve bu değerden önce f fonksiyonuna bakıyorum. F fonksiyonu mavi olan mı hocam? Mavi olan nereye düşüyor? 1 ile 2. Artık şu arkadaş 1 ile 2 arasında bir şey. Şimdi G'de 1 ile 2 arasındaki bir şeyin görüntüsüne bakalım. 1 ile 2 arasında bir şey aldım. G'deki görüntüye bakıyorum. G hangisi hocam? Kırmızı. Nereye gidiyor hocam? 2 ile 3 arasına gidiyor. Demek ki o halde C değeri 2 ile 3 arasında. Bak dikkat. A değeri de neydi? 0 ile 1. Şimdi birinci öncülümüz A kare küçüktür A. ÖSYM çok sever. Eğer herhangi bir değer 0 ile 1 arasındaysa mutlaka karesi kendisinden küçüktür. Bu zaten kesin. Yani bu doğru. Ekstra ÖSYM'nin sevdiği bir bilgiyi doğrulamış olduk. G artı F2, yani G2 artı F2 eşittir G2 çarpı F2 demiş ya da F2 çarpı G2.
Şimdi bakalım sevgili gençler. 2'deki değerlerini sorduğu için biz bunu bilebiliriz. 2'deki değer bak her ikisinde de aynı, zaten 2'ymiş hocam. Dikkat ederseniz zaten 2 noktasında kesişmişler onlar. 2 artı 2 ile 2 çarpı 2 eşit olduğu için ikinci bilgimiz de doğru. Bunu da geçtik. Şimdi C seçeneğine bakıyoruz. B 1 ile 2 arasında. Zaten biz onu bulduk hocam. Tamam, bu da doğru. C seçeneğine bakıyoruz. 2 ile 3 arasında. O da doğru hocam. E'ye bakalım ve yanlış olduğunu gösterelim. Bak zaten o kaldı mecbur bu. Ama gösterelim. Ne diyor bu arkadaşımız? Diyor ki ya hocam F1 ile G1'i toplarsan 3 olmaz diyor. Bakalım. Ben de diyorum ki F1 ile G1'i toplarsam acaba 3 olabilme ihtimali var mı? Şimdi F1 dediğimiz arkadaş şurada bir yerde. Yani tam olarak şu 2'den geçmiş. Nokta olarak işaretlemediği için 2 gibi ya da 2'den büyük bir değer olabilir. F1'i biz 2 alalım. G1'e baktığımızda yani mavi grafik ise bak 1'den çıkıyorum nereye? Mavi demişim. Kırmızı grafik ise nereye gidiyor? 2'den daha büyük bir değere gidiyor. Yani 2 virgül küsür. Şimdi biz bu ikisini topladığımızda zaten 4 virgül bir şey bulacağız hocam. 3 olması imkansız. Tamam o zaman. E seçeneği yanlış diyeceğiz sevgili gençler. Bak hala grafik okumadayız. Bileşke fonksiyonla alakalı grafik okuduk. Şimdi de ters fonksiyonla alakalı grafik okuyalım. Şimdi ters fonksiyon ne demekti? Tanım kümesiyle değer kümesinin yer değiştirmesi. Ters fonksiyonunu anlatırken biraz grafik okumadan bahsettim. Ama yine de şurada hatırlatalım. Şimdi bize öncelikle f-1 içerisinde G6'yı sormuş. Değil mi sevgili gençler? Yani şuradan bahsediyorum. Şimdi G6 demek x yerine 6 yazdığımda kırmızıdaki görüntü demek. Yani şurası bak. Buranın ne olduğunu ben bilmiyorum aslında. Bana vermemiş. Ama bence biliyorsunuz. Çünkü G fonksiyonu doğrusal bir fonksiyon. Şimdi bakın doğrusal fonksiyon 2'ye 4 düşmüş değil mi? 1'e 2 oranı var. Buradaki 2 ise o halde burası 1 olmalı. Çünkü 1'e 2 olmalı arkadaşlar. Benzerlik. Yani eğim 1'e 2 olduğu için mecburen 1 bölü 2 olmalı. Yani orada bahsettiğimiz dik uzunluk 1 birim. Yani aslında şurası 1 olmak zorundaymış. Şimdi burası 1 ise ben şimdi F'nin tersinde 1'e bakacağım ya. Bu sefer Y'den bakacağım değil mi arkadaşlar? Y'den F fonksiyonuna bakacağım. Şimdi şurayı şöyle bir silelim, temizleyelim. Sadece şuranın 1 olduğunu biliyorum. Burası da 1. F'nin tersinde 1'e bakacağım. Şimdi tersten bakıyorum 1'e nereye gidiyor? F'ye gitmek istiyorum. F dediğim mavi grafik. Evet, mavi grafik. Nereye gitmiş hocam? 6'ya. Çok güzel. O halde F eksi 1 1 6'ymış. Bak ne yaptığımızı anladınız mı? Kafanız karışmasın. Şimdi öncelikle şurayı şöyle silelim. 6'ya bakıyorum ben. Diyorum ki 6 nereye gidiyor? 6 tam olarak mavi ile kırmızının kesiştiği noktaya gidiyor. Yani buraya. Yani G6 dediğim değer aslında F6'ya eşit. Değil mi? Yani ben şuraya F6 yazabilir miyim? Biraz daha net olsun bu şekilde. Yani siz ne yazdınız burada? F-1 içerisinde F6 yazmadınız mı?
Hocam zaten bileşke fonksiyonda tersiyle kendisi bileşke olursa buradaki değer kalır değil mi? Birim fonksiyonu eşitti. Zaten 6 çıkmalı. Bak buradan net gördünüz. Ama şimdi bir de grafik üzerinden göstereyim. Grafik üzerinde tekrar edelim yani. Diyelim ki hocam burayı 1 bulduk benzerlikten ya da buradaki eğimden. Orayı 1 bulmada sıkıntınız yok. Şimdi 1'i bulduktan sonra bu sefer tersten bakıyorum. Neye bakıyorum tersten? F fonksiyonuna tersten, yani y ekseni üzerinden 1'e bakıyorum. Çünkü tanımla değeri yer değiştirdik. 1'e baktığımda 1 nereye götürüyor beni? 6'ya götürüyor. O zaman hocam f eksi 1 G6 zaten 1'di. F eksi 1 1 de 6'ya eşitmiş deyip buradan da yine cevabı 6 bulabiliriz sevgili gençler. Hemen yanındakine bakalım. Yanındaki ne hocam? Onu da kırmızıyla yazalım efendim. G f eksi 1 eksi 1. Şimdi öncelikle tersten eksi 1'e bakmam lazım f fonksiyonunda, yani mavi fonksiyonda. Tersten bakıyorum. Onun için y'den bakacağım. Eksi 1 daha acaba burası nereye gider? Aslında çok çok basit. Neden? Çünkü tam olarak arkadaşlar üçgenleri şöyle görürseniz bak şurası tabanı 4 birim. Şurası ise orta taban olmuş oluyor şu çizdiğim kısım. Bu çizdiğim kısım orta taban olunca arkadaşlar burası 4'e 2, yani alt taban 4, orta taban 2 olmuş oluyor benzerlikten ya da eğimden de yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Demek ki tam olarak 2 olmalıymış. Yani eksi 1'deki mavi görüntü ters görüntüsü bizi 2'ye götürüyor. Bana şimdi G2'yi soruyor sevgili gençler. Zaten G2 de fonksiyonda verilmiş. Bak x yerine 2 yazdığımda kırmızı beni nereye götürüyor? 3'e götürüyor. Ve buna da arkadaşlar 3 diyebiliriz. Zaten bize 6 ile 3'ün toplamını soruyor. Bu 9 olduğundan yanıtımız E seçeneği diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen sonraki sorumuza geçelim. Son iki sorumuz kaldı zaten. Böylece videoyu bitirelim. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bak yine bir mutlak değer bir sorusu. Ancak hani bu mutlak değer gelince fonksiyon mutlaka ayt konusu oluyor. Normalde bu fonksiyon diyelim ki tyt sorusuysa mutlak değer girince özel tanımlı fonksiyonlar olmuş oluyor ve ayt sorusu olmuş oluyor. Hemen bunu çözelim. Şimdi fx mutlak eksi 1 eşittir 1. Şimdi normal mutlak değer şu içerideki arkadaş, yani fx eksi 1 eşittir ya 1 olmalı ya da fx'in mutlak değeri eksi 1 dediğimiz değer eksi 1 olmalı. Şimdi eğer şuradan çözüme devam edersem eksi 1'i karşıya attığımda fx'in mutlak değeri 2 olacak ki bu da şu demektir. Fx eşittir 2 yapan ve fx eşittir eksi 2 yapan tüm değerler çözüm kümemde. Eksi 1'i karşıya attığımızda ki bu da arkadaşlar fx'in mutlak değerini 0 yapan değerler. Bunlar da fx'i 0 yapan değerlerdir. Bunlar da benim çözüm kümemde. Şimdi fx'i 2 yapan değerlere bakıyorum. X eşit, yani y eşittir 2 ile kesiştiriyorum fx'i. Bakıyorum kaç tane kesişim noktası var? 1, 2, 3. Tamam mı sevgili gençler? Şimdi bunu biraz daha düzgün çizelim. Şöyle 2 ile kesiştirdim. 3 tane noktamız var. 1, 2, 3. Buradan 3 tane geldi.
Fx'e eksi 2 yapan, şuradan çiziyorum arkadaşlar eksi 2'yi. Sadece tek noktada kesiyor. Buradan bir tane var. Bir tane. Fx'i 0 yapan, yani x eksenini kestiği noktalar 1, 2, 3 tane nokta var arkadaşlar. 3 tane de burada çözüm kümemizde eleman var. O zaman 3, 3 daha 6, 1 daha 7 olduğundan yanıtımız C seçeneği olacak sevgili gençler. Ve son grafik sorumuza bakalım ve grafik yorumlamamızı bitirelim. Bu da güzel soru olduğu için tercih ettim. Hemen bir bakın bakalım. Dik koordinat düzleminde 0, 5 kapalı aralığında tanımlı FGH fonksiyonları verilmiş ama hangisinin F, hangisinin G, hangisinin H olduğu söylenmemiş bak. Peki sonra ne yapmış soru bize? FGH fonksiyonları için demiş P, Q önermelerini veriyorum. P ise Q önermesi yanlış olduğuna göre. Dikkat! Mantıktan eğer ise önermesi yanlış değer oluyorsa ancak bu 1, 0 olmasıyla, yani doğruyu yanlışa götürmesiyle olur. Ya da biz buna 100 kuralı da deriz bazen. Hani eğer ki ise bağlacında yanlış varsa 100'dür. Yani 1, 0, 0. 1 ise 0, 0'a denk. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi o halde biz bu mantıktan deriz ki P doğruymuş. Yani şuradan F eksi G2, yani F2 eksi G2 büyük sıfırmış. Ki bu da ne demek? F2 büyüktür G2. Yani 2'de, şuradaki 2'de, 2'deki görüntüde F daha büyük G'den. Şimdi o zaman G dediğim kırmızı olamaz ya da mavi olamaz. Çünkü onlar birbirlerine eşit. G dediğim mutlaka yeşil. Buradan yeşilin G olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kırmızı ve mavi iki noktasında eşit. Ancak F'in kırmızı mı mavi mi olduğunu bilmiyorum. Hemen diğerine bakacağım. Şimdi ne demiş bize? Q demiş, 0 demiş. Yani bu değer yanlışmış sevgili gençler. O halde G5 bölü H5 dediğim şey aslında tam sayıdır diyor ya. Tam sayı olmaması lazım. Tam sayı değildir olması lazım. Şimdi bakalım. G5 bölü H5. Şimdi G'nin ne olduğunu biliyorum ben. G bu arkadaşımız, yani yeşil. G5'in tam sayı değeri, yani G5'in değeri 3. Çünkü bakın 5'teki görüntü nereye gidiyor? 3'e gidiyor. G5'in değeri 3 ise 3 bölü H5'e bakacağım. Şimdi H5. H hangisi acaba? Mavi mi? Kırmızı mı? Eğer mavi olursa arkadaşlar görüntümüz burada 1'e gideceği için 3 bölü 1 tam sayı olur. Ve bu da arkadaşlar buradaki tam sayı değildir ifadesini bozar. Bundan dolayı demek ki h dediğimiz fonksiyon kırmızıymış ve mavi de f'miş sevgili gençler. Madem bu bilgilerden bunu bulduk, bizden neyi istiyor? G çarpı F1 bölü H4 demiş. Yani bizden istediği bilgi şu sevgili arkadaşlar. G1 çarpı F1 bölü H4. Peki G hangisiydi hocam? G dediğim yeşildi. Yeşilin 1'deki görüntüsü nerede hocam? 2'ye gidiyor bakın. Şurada 2'ye gidiyor. Görüyor musunuz? Yani bu 2'ymiş. F1 ne hocam? F hangisiydi hocam? Maviydi. Mavinin 1'deki görüntüsü bak nereye gidiyor? 3'e gidiyor. Hemen 3 yazalım. H'ın 4'teki görüntüsü. H hangisiydi? Kırmızıydı hocam. 4'teki görüntüsü nereye gitmiş? 4'e gitmiş. O zaman buna da 4 yazalım.
Madem böyle 2 kere 3 6, 6 bölü 4'ten biz burayı 3 bölü 2 diye yazarız. Ve cevabı da B seçeneği diye işaretleriz. Şimdi bu videoda elimizden geldiğince arkadaşlar grafik türleriyle alakalı, yani grafik okumayla alakalı becerilerinizi arttırmaya çalıştık. Bu bilgi notlarımızın arasında yoktu ancak ekstra olarak bunu ekledik ki geri kalmayasınız. Umarım bir işe yaramıştır. Siz de mutlaka bunlardan sonra grafikle alakalı çözümlerinizi arttırın. İyi çalışmalar sevgili gençler.